Evet. Evet yani.
Olimpiyatlarda triatlonun yıldızları Tokyo'da, lezzetin triatlon yıldızları Trendyol Yemek'te.
Yani.
Hemen Trendyol.
Ay kim gelmiş, kim gelmiş buraya? Ay. Balonla mı oynuyorsun kızım? At bana bakayım, at. Getir getir getir. Hadi Mila at bakayım bana. At bakayım balonu kızım. Ay ne kadar güzel balonu var bu kızın. Evet çok güzelmiş balon, bakayım. At bakayım bana. Baba ne resmi var balonun üzerinde? Ay al bakalım, al al. Uuu. At bakayım sen de bana. Kız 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 al bakalım balonunu. Al bakalım, geliyor geliyor. Mila geliyor. Geliyor.
Beren sık çekme Beren. Az az çek Beren. Çok çekiyorsun Beren öyle.
At bakayım bana. At bana, at bana, at balonunu çok.
Bir tane resim oluyor. Ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet atabilirsin, at bakayım.
Neyini çekiyorsun öyle?
Çok güzel balonu varmış bu kızın. Mavi balonu varmış. Vereyim mi kızım, alamıyor musun? Alamıyor musun? Dur yardım edeyim sana. Dur Mila dur. Bakalım, dur bakalım balonun üzerinde ne varmış? Ay pijama maskeliler varmış.
Evet yani ya.
Patlar patlar. Mila patlamasın ama.
İşte anne.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Bana da atsana.
Bulamıyor ya.
Kızım bana da atsana balonu.
Ya az sonra duman üzüldüm.
Ay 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 ay. Ay düştü Mila. Bakayım bakayım. Mila heh, kalk kızım kalk. Aferin kızım. O balonu bana da atsana kızım, ben de oynayayım. At kızım bana da. Ay patlatırsın. Ama patlatırsın ya. Patlarsa ne olacak? Yavaş yavaş Mila patlatırsın kız. Kız korkarsın sonra patlarsa. Ay. At bana bakayım, bir daha at bana. Hadi bana bir daha atsana kızım. Hadi kızım bana bir daha at. Balonu at bana. Mila. Bana balonu atar mısın? Hadi kızım. At bakayım kızım. At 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 at. At. Nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun? Kız nereye? Tamam götür, abiye götür. Tamam hadi bakalım. Bay bay yap ama, bay bay yap bana. Bana bay bay yap Mila. Kız. Mila. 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 Çocuğu. Bay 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 bay. Bay bay. Hadi bay bay yap kızım. Ama bay bay yapmadın bana. Hayır bay bay yapmadan gitme, gel. Gel çabuk buraya gel. Gel. Gel bay bay yapalım. Hadi bay bay yap böyle, bay bay.
İşte anne.
Bay bay.
Hı.
Hadi bay bay. Ya kız bay bay niye yapmıyorsun kız sen?
Ne iş tane deyip duruyorsun be? Tane miyim ben?
Sen niye bay bay yapmıyorsun? Ne oldu, gel bakayım gel.
Hayır anne yani ya.
Ne var elinde, gel. Gel bakayım.
İşte anne diyorum ben sana çünkü sen duy diye.
Gel gel kızım gel. Gel ben de bakayım ne var elinde.
Yani.
Gel bakalım. Ay. Ay geldi. Eline bir şey mi yapıştı? Gel bakayım. Bakayım elinde ne varmış bakayım. Ama bir şey yok. Bir şey yok kızım. Hadi bak. Hadi atıyorum. Atıyorum. Çocuğum.
Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi bir daha Mila. Mila bir daha, bir daha atayım hadi.
Eğer ben çok çekersem ne olur anne yani ya?
Hadi al balonu. Al balonu götür abiye.
Bu artık dengeleyeceğim şef.
Tamam götür abiye çabuk. Çabuk abiye götür. Mila. Abiye götür abiye. Abi balonu istiyordu. Aa, kız. Kız. Al abiye götür hadi bakayım. Hadi bakayım abiye götür. Al bakayım. Aferin kızıma. Hadi götür bakayım. Aferin. Bay bay. Mila. Bak durdu bak yine durdu bak.
Evet yani.
Bay bay yap babaya. Bay bay. Gidiyor Mila. Mila gidiyor. Bay bay Mila. Kız. Kız. Şşt, şşt, şşt. Bana bak bana. Bana bak kız. Bay bay. Bay bay. Ay bay bay.
Aldığımız kitabı okuyalım bugün, tamam mı? Birlikte atalım.
Niye?
Bir kitap aldık ya.